iki bin on birde yıkılmaya hazırlanan bir apartmanda işçiler beton zeminin altında gizli bir oda buldu. Bu oda hiçbir planda görünmüyordu ve sanki biri yıllarca özellikle gizlemiş gibiydi. Kapısı içeriden kilitliydi. Kapı kırıldığında içerideki hava kuru ve ağırdı ama duvarda taze bir çizik vardı. Masada eski bir defter vardı. Defterin son sayfasında sadece bir cümle yazıyordu. Kapı açıldığında geri gelecek. Odanın ortasında tek bir ampul sallanıyordu. İnşaat ışıkları yanınca tavandan bir uğultu duyuldu. Birinin ayak sürür gibi çıkardığı sesler ama odanın üst katı bin dokuz yüz doksan üçten beri tamamen boştu. Odayı inceleyen ekip fotoğraflar çekti. Fakat fotoğraflara tekrar bakıldığında bir detay şok etti. Masada kimse yokken fotoğraflardan birinde masanın yanında bir silüet duruyordu. Yüz yok, göz yok, sadece gölge. Odanın köşesinde duvar kazınmıştı. Yakından bakılınca bunların tırnak izleri olduğu anlaşıldı. Kazınan yerde tek bir cümle daha vardı. Kapı açıldı. Ekip odayı kapatmak istedi, tahtalar çakıldı ama ertesi sabah kapı yeniden açıktı ve içeride taze ayak izleri bulundu. Ayak izleri koridora kadar ilerliyor. Sonra birden kesiliyordu. Sanki biri aniden yok olmuş gibi. Bugün o oda tamamen betonla kapatıldı. Ama çalışanlar hala gece vardiyasında aynı sesi duyduklarını söylüyor. Tırmalama sesi. Peki bu hikaye gerçek olabilir mi?